Herkese merhabalar sevgili 3. sınıflar. Bugün nasılsınız bakalım? Bugün yine harika bir konuyla karşınızdayız. Nedir o? Günlük hayatta aslında şu kelimeleri çok fazla kullanmıyor olabiliriz ama günlük hayatta çok fazla alışveriş yapıyoruz değil mi? Bir şeyler alıyoruz, veriyoruz, satın alıyoruz, belki geri iade ediyoruz. Acaba hangisi isteğimiz, hangisi ihtiyaçlarımız? Gerçekten güzel bir konu. Dolayısıyla hemen konumuza bir giriş yapalım. Gerçekten çok ama çok önemli. Tamam. En önemli neyimiz var aslında? Hemen neye bağlanıyoruz? 3. sınıf Aralık ayı programına. Biraz soğuk bir program. Neden? Çünkü artık kış ayına girdik. Belki izlediğiniz yerde hatta karlar bile yağıyor olabilir. Dolayısıyla nereden izlediğinizi bizlere yazarsanız çok mutlu oluruz. Bizler hemen bugün neredeyiz? 21 Aralık Çarşamba saat tam 5'te. Yani her zaman olduğu gibi, yani tam da şu an canlı yayınla istek ve ihtiyaçlarımıza karşınızdayız. Evet, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz diyoruz. Bakalım kimler kimler var, kimler nerelerden katılmış, kimler ne yapıyor şu an merakla bekliyoruz. Yazarsanız çok ama çok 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 mutlu oluruz. Hoş geldiniz tekrar, sizleri kocaman öpüyoruz sevgili 3. sınıflar. Bu programı hemen açıklamalar kısmına indirip oradan kendinize edinebilirsiniz. Sonrasında ne yapıyorsunuz artık planlı, güzel, düzenli bir şekilde aslında bizleri takip etmiş oluyorsunuz. Bu programı indirmişken de sevgili 3. sınıflar like tuşuna basıp abone olup güzel zil sesine basarsanız da bizleri çok ama çok mutlu edersiniz. Koskocaman bir 3. sınıf ailesi istiyoruz. Buradaki yayınımızdaki gibi herkesi bekliyoruz. Lütfen herkeslere haberleri iletin. Ders başladı diye herkes koşsun, hemen dersine yetişsin lütfen diyoruz. 3. sınıf Aralık ayı programını kenara bırakmadan hemen neyi alıyoruz? 0'dan 3'e tüm dersler sayfa 222-223 ödevimiz olmazsa olmaz değil mi? Bir bakalım. Neredeyiz biz? Neredeyiz biz? Neredeyiz biz? Neredeyiz biz? Evet, planlı yaşıyorum harcama yaparken değil mi? Bunlar çok önemli. Bütün kitaplarımızda sol kısımda aslında bu 0'dan 3'e tüm dersler kitaplarından bahsediyoruz. Sol kısımda güzelce konu anlatımlarımız mevcut. Dolayısıyla okuyup tekrar tekrar konuyu pekiştirebilirsiniz. Sağ kısımlarda da güzel güzel sorularımız var. Bunlarla da konuyu rahatça öğrenebilirsiniz diyoruz. Ve bu kitabı en yakın kırtasiyeden edinmenizi tavsiye ediyoruz. Çok harika bir kaynak, mutlaka kütüphanenizde 3. sınıf kaynağı olsun diyorsanız buna ulaşabilirsiniz. 3. sınıf Aralık ayı programını da kenara bırakıyoruz ve nereye gidiyoruz sevgili 3. sınıflar? Ne yapıyorsun Tonguç Beyciğimiz yahu burada? Almış eline bir sürü şekeri. Şeker mi bu? Evet, şeker. Ne yapıyor? Bir sürü yiyor. Tonguç Bey dişlerin çürüyebilir. Tamam, şu an çok mutlusun. Çünkü isteği var şu an Tonguç Beyciğimizin, bir tatlı istiyor değil mi canım?
Almış kucağına bir sürü şekeri, çikolatayı. Onları o afiyetle yiyecek. Ama yerse dişleri çürür mü? Değil mi? Sağlığı bozulur mu? Çünkü onlar çok sağlıklı besinler değil maalesef. Dolayısıyla Tonguç Bey, bu kadar kaç tane var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10'dan fazla var. Belki bir tane yesen daha iyi olacak gibi ama sana bırakıyoruz. Çünkü biz 3. sınıflarla bu konuyu öğrenmeye gidiyoruz. Sen burada bekleye dur. Biz hemen geri geleceğiz. Evet sevgili 3. sınıflar, bugün neler var? Hadi bakalım hemen başlayalım. İsteklerimizin neler olduğunu, ihtiyaçlarımızın neler olduğunu öğreneceğiz ve konuyu güzelce pekiştireceğiz. İşte bu kadar. Hemen sizleri bekletmeden gidelim. Bir durumun veya nesnenin bizim için gerekli olmasına, yani olmazsa olmaz ihtiyacımıza ne diyeceğiz biz? İhtiyaç değil mi? İhtiyaç. Yani şuraya hemen bir ok çıkartalım. Olmazsa olmaz diyoruz sevgili 3. sınıflar. Peki yerine getirildiğinde bizi mutlu edecek şeylere de istek diyoruz. Yani istekler de olmasa da olur. Olmasa da olur. Yani olmazsa olmaz. Yemek yemeden olmaz. Su içmeden olmaz. Tuvalete çıkmadan olmaz. Uyumadan olmaz. Değil mi? Bir eve girmeden olmaz. Dolayısıyla bunlar bizim olmazsa olmaz. Ama olmasa da olur. Çikolata, pasta, hamburger, pizza. Tamam, yemek yiyeceğiz ama bizim belki bir kuru fasulye, bir pilav yedik. Onun yanına tekrar bir baklava, sütlaç, hamburger, pizza. Artık bunlar bizi mutlu edecek şeyler. Dolayısıyla onlar olmasa da olur diyoruz ve aslında kısaca özetlemiş oluyoruz konuyu. Bunlar üzerinden bol bol şimdi sizlere örnek vermeye başlayacağız. Dolayısıyla pür dikkat, gözlerinizi açıp kulaklarınızı açıp hemen bizi dinleyin bakalım. Tonguç Bey, bu arada şunu da değerlendirmeden gitmeyelim. Burada bir kardan adam yapmış. Güzelce atkısını, beresini, eldivenlerini, montunu, botunu, güzel pantolonunu giymiş çıkmış dışarı. Aferin sana, güzelce üşütmüyorsun. Bütün ihtiyaçları aslında üzerinde. Şöyle güzel bir ipucu verdik diyelim ve bunları bilelim. Para ile alacağımız şeylerden önce ihtiyaçlarımızı karşılamaya dikkat etmeliyiz. Yani ilk öncelik sırası nerede olacak hemen? Öncelik sırası her zaman ihtiyaçlarımızda olmalı. İhtiyaçlarımızda olmalı. İsteklerimiz için ise para biriktirerek almalıyız ve denemeliyiz. Yani örneğin bir 20 TL'miz var. Kantine gittik, 10 TL'ye bir tost aldık. Bize ne kadar kaldı geriye? 10 TL'miz kaldı. Şimdi tostla karnımız doyacak değil mi? Hadi bir de 2 TL'ye su alalım yanına. Kaldı 8 TL. Şimdi biz bu 8 TL'yi hop gönderelim kumbaraya. Çünkü orada kantinde canımızın çok istediği bir çikolata var. Ve o çikolata 10 TL.
Ama bizim ne kadarımız kaldı? 8 TL'miz. Dolayısıyla yarın tekrar bir harçlık aldığımızda, kalan parayı tekrar kumbaramıza attığımızda, tekrar gidip bu kantinden çikolatayı almak istediğimizde alabilecek miyiz? Kesinlikle alabileceğiz ve artık mutlu olacağız değil mi? Cebimizdeki parayı tamamen bitirmedik. Biriktirdiğimiz para üzerinden aldık. Dolayısıyla da kumbaradan tutumlu olarak biriktirmek gerçekten çok önemli. İsteklerimizi, yani diğer bizi mutlu eden şeyleri para biriktirerek alırsak daha da daha da daha da mutlu olabiliriz diyoruz ve görmeli soru. Hadi bakalım. Aşağıdaki evdeki eşyalarımızdan hangisi ihtiyaç, hangisi istektir işaretleyelim. Ekmek. Olmazsa olmaz değil mi? Mutlaka yemeğimizin yanına, bir çorbamızın yanına bir dilim ekmek alıyor muyuz? Alıyoruz. Çünkü bize doyurucu şeyler. Onlar karbonhidratlarımız. 3. sınıfta fen bilimleri dersi var biliyorsunuz. Ufak ufak orada görüyorsunuz. Onlar bana enerji veren şeyler. Yani günlük hayatta ders işleyebilmem için, okula gidebilmem için, eve yürüyebilmem için, konuşabilmem için, ders anlatabilmem ya da ders dinleyebilmem için mutlaka yemeğe ihtiyacım var. Dolayısıyla ekmekte ihtiyaç diyoruz. Ama pasta değil mi? Şu an doğum günüm değil. Normal klasik bir gün. Sonra böyle 1, 2, 3, 4 katlı bir pasta ihtiyacım var mı? Yok. Yani olmasa da olur. Şu an o benim canımı çektiği bir şey. Karnım tok. Olmasa da olduğu için şu an ben buna istek diyorum. Oo, koltuk. Evde mutlaka yere oturmuyoruz değil mi? Bir yere oturma ihtiyacı duyuyoruz ve bu da bizim bir tekli koltuğumuz, üçlü koltuğumuz olur. Dolayısıyla evde en önemli araç gereçlerden bir tanesi de koltuktur. En önemlisi dediğimiz için aslında bir öncelik sırası yaptık kendimize. İhtiyaç oldu. Bu ne yahu? Bir ne var burada? Şekerimsi bir şeyler var. Kalem de olabilir ama kaç tane hiç önemli değil ne oldu? 1, 2, 3 tane var. Dolayısıyla 3 tane bir malzeme bize çok fazla gelmez mi sevgili 3. sınıflar? Gelir. Dolayısıyla bu ihtiyaç değil artık. Ne oldu? İstek oldu. Nedir bu? Su. Değil mi? 3 bardak olabilir, 5 bardak olabilir ki günlük hayatta ne kadar su içiyoruz aslında? Mutlaka en az şöyle 2 litre su içelim. Vücudumuzun o düzenleyici kısmını, yani kan akışımızı, tansiyonumuzu, şekerimizi düzenleyelim. Adı üstünde düzenleyici çünkü. Dolayısıyla şeker değil ya da un değil ama su mutlaka bizim ihtiyacımız. İhtiyacımız un. Nasıl desek? Un da gerekli ama değil mi sevgili 3. sınıflar? Yani annemiz bize ekmek yaparken, kek yaparken, poğaça yaparken, herhangi bir çorba yaparken mutlaka bir un kullanıyor mu malzeme? Kullanıyor. Dolayısıyla evde annemizin, babamızın ya da yemek yapan kişi kimse artık onun en önemli ihtiyacı şeker. Şekersiz de olur mu? Olur ama mutlaka bazı şeylere katılıyoruz ya da katıyoruz. İhtiyacımız kadar şeker kullanıyorsak tamam ama burada çok büyük bir şeker var. Biz de şu an çok fazla 3. sınıf öğrencisiyiz. Dolayısıyla buna istek diyelim, olur mu?
Yani ihtiyacı da çevirebiliriz ama yani tamamen nereden baktığımıza bağlı. Yani şu an herhangi bir şey yapmıyorsak istek ama çok fazla ihtiyacımız var. Bir kek yapacağız, bir bardak işte şeker ihtiyacımız var. Adı üstünde, adımız da ağzımızdan da çıkıyor zaten. O da ihtiyaç oluyor dedik ve hemen gidelim bakalım. İstek ve ihtiyaçlarımızı karşılarken ihtiyaçlarımızı öncelikli olarak sıraya koymalıyız. Kesinlikle öyle. Yani tekrar yazarız. Öncelik sırası çok önemli. Öncelik sırası. Yani buna önemli örneğini verebiliriz aslında. Alışveriş listesi değil mi? Alışveriş listesi. Örneğin annemizle, babamızla, abimizle, akrabamızla bir alışverişe çıktığımızda mutlaka elimizde bir alışveriş listesi ya da yapmıyorsak bile aklımıza yazarız değil mi? Evde şunlar eksik. Yumurta, süt, şeker, un, irmik, ıvır zıvır işte neyse artık ihtiyacımız neyse temizlik malzemesi gibi bunları öncelik sırasına koyuyoruz. Önce hemen sepetimize onları alıyoruz. Sonrasında belki canımız bir çikolata çekti, bir kek çekti, bir şeker çekti, onları alıyoruz. Ama en önemlisi ilk öncelik sırası her zaman ihtiyaç olacak. Sonra aile bütçesini korumaya özen göstermeliyiz. Yani sadece belki cebimizde 500 TL var ve sadece ihtiyaçlarımızı alacağız. Bu 500 TL ile belki bir unu bırakıp yerine bir bisküvi almak istesek olur mu? Bizce olmaz değil mi? Çünkü bisküvi mi önemlisi belki? Diğer almak istediğimiz ihtiyaç mı en önemli? Onu kesinlikle göz önünde bulundurup aile bütçesini mutlaka korumamız gerekli sevgili 3. sınıflar diyoruz ve gidiyoruz. İsteklerimizi belirtelim. İstek ve ihtiyaçlarımızı yazılı olarak ifade ederken dilek kutusu ve dilekçe kullanırız değil mi? Okulda da belki bir öğretmenimizden bir isteğimiz var ama biraz şöyle çekiniyoruz, biraz utanıyoruz. Adımızı yazmayarak bir kağıda isteğimiz mesela okulda bir kaydırak olsun, okulda bir havuz olsun, okulda kantinde her gün hamburger çıksın, okulda her gün ama her gün bize çilekli, kakaolu, muzlu süt versinler gibi. Bunlar bizim isteklerimiz. Dolayısıyla bunları da belirtirken dilekçe ya da dilek kutusuna yazabiliriz. Bulunduğumuz ortamlar karar alınırken demokratik olmaya da ya da davranmaya da mutlaka dikkat göstermeliyiz. Yani bir şey istiyoruz değil mi? Karşı taraf da bir şey istiyor. Dolayısıyla onu da dinleyeceğiz. Tamam senin isteğin de olabilir. Hadi gel yazalım. Belki öğretmenimiz yapar ya da dinlerler. Ayrı ayrı yazalım. Belki benimki kabul olmaz ama senin fikrin de güzel. Değil mi? Yani onlara saygılı olmaya, demokratik bir ortamda onların fikirlerine saygı göstermeye mutlaka dikkat edeceğiz. Böyle olursa zaten arkadaşlarımız daha böyle güzel bize davranır. Onların fikirlerine çünkü daha çok saygı gösteriyoruz. Daha çok sevilir ve sayılırız. Unutmayın bunu diyoruz ve hemen gidiyoruz.
Tonguç İlkokul Müdürlüğü'ne İstanbul. Okulumuzun 3C sınıfı 479 numaralı öğrencisiyim. Okulumuza havuz yapılmasını talep ediyorum. Gereğinin yapılmasını arz ederim. İşte tarih, imza, ad, soyad, adres demiş. Güzelce isteğini belirtmiş mi güzel bir dilekçede arkadaşımız kesinlikle belirtmiş. Adını belki yazmayabilir, yazabilir, adres belirtebilir, okulunu yazabilir. Dolayısıyla ne olacak? İsteği değerlendirilecek. Yapılmasa bile en azından kendi isteğimizi dile getirmiş olmak da ayrı bir mutluluk değil mi? Etkinlik yapalım. Şimdi isteklerimizi ve ihtiyaçlarımızı karşılarken aslında demokratik ortam çok önemli. Yani farklı fikirlere saygılı olmak değil mi? Onları aslında farklı fikir söylerken sözlerini bölmemek. Sözlerini bölmemek. Çünkü tam bir şey söylerken ya hayır saçmalama öyle şey olmaz biz onu istemiyoruz ne kadar saçma bir fikir dersek sözünü bölersek onun artık bir isteği kalır mı? Kalmaz değil mi? Dikkatli dinlemek. Dikkatli dinlemek. Tamam bir fikir söyledi. Biz gülersek ne kadar komik bir fikir, sence bu gerçekleşir mi tarzında cümleler söylersek olur mu? Olmaz. Şöyle karşısına güzel bir göz teması kurarak, ona bakarak, onun fikirlerini dinleyerek, dikkatli dinlersek ne olur? Belki beğenmedik ama dikkatli dinlediğimiz için olabilir, güzel bir fikir ama şunu şöyle bir değiştirsek desek karşı tarafı daha çok etkileriz ve inanın fikrini belki değiştirebilir. Başka ne olabilir? Başka ne olabilir? Farklı fikirlere saygılı gösterdik, sözlerini bölmedik, dikkatli dinledik. Başka? Başka. Hadi onları da siz yapın. Canlı yayındayız yahu. Bir sürü etkinlik sizden ortaya çıkar. Eminiz sevgili 3. sınıflar. Hemen bekliyoruz. Farklı fikirlere saygılı oldunuz. Sözlerinizi bölmediniz. Dikkatli dinlediniz. Başka bize 2 tane daha örnek istiyoruz. Şöyle en beğendiğimiz 2 tane örneği hemen yazabiliriz. Ders sonunda en son diyoruz. Hadi bakalım sizler yorumları hemen yazın. Biz de gidelim model soruyu çözmeye, vakit kaybetmeyelim. Aşağıdakilerden hangisi Tonguç'un yaklaşan kış mevsimi için ihtiyacıdır? Yani olmazsa olmaz değil mi sevgili 3. sınıflar? Dikkatinizi verin, aman aman diyoruz. Bakın takip ediyoruz sizi yandan. Olmazsa olmaz. Bir simit olmasa da olur mu? Olabilir. Bir dondurma olmasa da olabilir mi? Olabilir. Ama kış için bir bot olmazsa olmaz değil mi? Kar yağıyor, yağmur yağıyor, çamur oluyor. Dolayısıyla spor ayakkabılarımız artık su geçirebilir. Dolayısıyla su geçirmeyen, ayağımız sıcak tutan bir bot olmazsa olmaz. Yani bot nedir bizim? İhtiyacımız diyoruz ve hemen gidiyoruz.
Bunları biliyor muyuz? Şimdi paramızı ihtiyaçlarımız varken isteklerimizi harcamamalıyız. Yani şöyle bir şey söyleyebiliriz değil mi sevgili 3. sınıflar? Paramız var ama şu an bizim canımız hamburgerler, pizzalar, dışarı çıktık, bir AVM'ye gittik, kıyafetler aldık, tokalar, saçlar, kemerler, her şeyi aldık. Evimize geldik, eyvah cebimize para bitti. Biraz daha taksiye para kalmadığı için otobüsle gelelim. Biraz rüzgar vardı değil mi? Biraz kar, kış dolayısıyla hasta olduk, üşüttük. Ertesi gün kalkamadık, boğazımız acıdı, biraz da ateşimiz çıktı. Gittik bir doktora, muayene olduk ve dedik ki eyvah biraz ciğerlerinizi üşütmüşsünüz. Size bir ilaç yazalım. İlaç yazdık, eczaneye gittik. Ne oldu? Güzel C vitamini alacağız dedi. İlacımızı alacağız ama ne yaptık? Dün biz bütün paramızı bitirdik. Yarınımızı düşünmeden hareket ettik. Nasıl alacağız kendimize? Şu an o ilaç bizim ihtiyacımız, olmazsa olmaz. Daha kötü hasta olacağız. Dolayısıyla öncelikli olarak ihtiyaçlarımızı düşünmeliyiz. İsteğimizi alırken de cebimize yine bir para bırakmalıyız. Mutlaka yarınımızı, acaba yarın da olumsuz bir şey olabilir mi diye kenara mutlaka bir para koymalıyız diyoruz. Bakalım örnek başka neler vermiş bize Tonguç? Örneğin ikinci bir kazak, ikinci bir bot, ikinci bir mont, ikinci bir gömlek, ikinci bir çanta, ikinci bir kalem, atkı, bla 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 almak yerine pantolonumuz eskidiyse yeni bir pantolonu almaya tercih etmeliyiz değil mi? Bunu yaptığımız zaman da ihtiyaçlarımızı almış oluruz. Yani yine öncelik sırasına dikkat etmiş oluruz. Yani öncelik sırasına göre hareket edersek inanın hayatınızda daha mutlu olursunuz. Daha planlı, programlı yaşayıp gelecekteki aslında sıkıntı, problemleri de en küçük şekilde atlatabilirsiniz diyoruz. Haydi bakalım. Doldurmalı soru. Aşağıdaki boşlukları dolduralım bakalım. Nokta nokta barınma ve giyinme temel ihtiyaçlarımızdandır. Olmazsa olmaz nedir o? Mutlaka besleneceğiz değil mi? Beslenme. İstek ve ihtiyaçlarımızı karşılarken aile bütçesini korumaya özen göstermeliyiz. Kesinlikle doğru. İsteklerimizi yazılı olarak dilek kutusuna atabiliriz ki eğer utanırsak, sıkılırsak isim soyisim de yazmayabiliriz. Bizim isteklerimizi aslında daha kolay, basit bir şekilde karşı tarafa, öğretmenimize, müdüre ya da müdür yardımcısına aktarmış olabiliriz diyoruz. Hadi etkinlik yapalım. Para olmadan ihtiyaç ve isteklerimi <laughs> alabilirim maalesef. Keşke olsa, değil mi? Parasız bir şey alamayız. Okuldayken sadece isteklerimi alırım. Hayır, en önemlisi neydi öncelik sırası? İhtiyaçlarım. Ailemden aldığım harçlıklarımın bir kısmını biriktiririm. Tutumlu olmak gerçekten çok önemli.
Eğer biriktirirsek belki çok beğendiğimiz bir bisiklet var değil mi? Canlı yayındakiler, onları alabiliriz. Evet, gereksiz harcama yapmadığım için tutumlu olurum. Kesinlikle doğru. Cebimdeki tüm parayı pahalı oyuncaklar almak için kullanırım. Hayır, değil mi? Yarınımızı düşünüyor muyuz? 3. sınıflar. Evet, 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 evet yazmanızı bekliyoruz. Evet, teşekkür ediyoruz. Tutumlu olursam isteklerimi de alabilirim. Kesinlikle öyle. Tutumlu olursam ihtiyaçlarımı, isteklerimi çok kolay, basit bir şekilde alıp aslında cebimi de rahatlatabilirim. Yani cebimizde paramız olduğumuzda, bir şey canımız çektiğinde korkmadan aslında ona yönelebiliriz değil mi? Çünkü tutumluyuz biz, paramızı biriktiriyoruz. Ama böyle davranmazsak ona korkarak biraz ilerleriz. Çünkü paramızın kalmayacağını biliyoruz. Dolayısıyla aman dikkat diyoruz. Nereye gidiyoruz? Ay, açamadık sayfayı yahu. Heh, öğrendiklerimiz. Haydi bakalım bizler bugün neler öğrendik? İsteklerimizin neler olduğunu değil mi? Olmasa da olur bunlar dedik. İhtiyaçlarımız ama olmazsa olmaz. Yemek, içme, barınma, beslenme, eğitim hakkı değil mi? Bunlar bizim ihtiyaçlarımız, mutlaka olmazsa olmaz. Aman aman dedik ama isteklerimiz bizi mutlu eden şeyler. Bir pasta, bak 5 katlı bir pasta hayal ediyoruz. Belki paramızı bitirdik, tutumlu olduk, ihtiyaçlarımı da aldım. Ekstra isteğimi alırken yine kenarda bir param da kalacak. Yine alabilirim ama burada mutlaka sizin kendi planlamanız, bütçeniz, öncelik sıranız gerçekten çok önemli. Aman dikkat diyoruz. Kalemimizi kenara bırakıyoruz. Neden sevgili 3. sınıflar? Çünkü sizlerin en heyecanla beklediği sayfa geliyor. Bakalım bu sorumuzda neler çıkacak? Geçiyoruz, geçiyoruz, geçiyoruz. Ta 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 tam ödüllü soru. Okuldaki ihtiyaçlarınızı bizlere söyleyebilir misiniz? Hatta bir tane değil, böyle birden fazla yazın bol bol ki yorumları güzelce okuyalım diyoruz sevgili 3. sınıflar. Çok keyifli bir derste, çok keyifli bir canlı yayında katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Diğer canlı yayınlarımıza sizleri bekliyoruz. Kocaman öpüyoruz sizleri. Diğer derslerde görüşmek üzere diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bay bay.